Fethinin methedilmesinin ikinci sebebi Allah Resulü Kabe-i Muazzama'nın, Mescid-i Nebevi'nin, Kudüs-ü Şerif'in sigortasını İstanbul'dan taktırmıştır. İstanbul Türkiye düşerse bu üç belde gider. O beldeleri Türkiye koruyacak. Türkiye'ye emanet edilmiş. Avrupalı turistler üç padişaha gelmezler. Üç padişahın mezarında turist göremezsiniz. Birincisi Sultan Fatih'tir. Analık makamını, yeryüzü idaresini tek başına devraldığı için Avrupalı onu sevmez. İkinci sevmedikleri padişah Yavuz Sultan Selim'dir. Çünkü Kabe'nin üç beldenin korunmasında bizzat Osmanlı kışlalarını kurarak o beldeyi 600 sene koruyan kahramandır. Tayyip Erdoğan kardeşimi tebrik ediyorum. Üçüncü köprüye o aslanın, o yiğidin ismini verdiği için. Kabe'ye ok atmayın, oylarla koruyun. Çünkü Batılıların Kabe'yi yıkma planı devam ediyor. Martin Luther'i oku, beni okuma. Hristiyan kitabı, Hristiyan müsteşrik Martin Luther kitabında ne diyor Luther? Muhammed'in cesedi Roma Müzesi'ne konmadıkça Haçlı seferleri bitmez. İsrail çocukları hangi izci marşıyla yetiştiriyor biliyor musunuz? Ah Hayber ve Hayber, içim ateş yanıyor Hayber. Muhammed'in cesedi yanmadıkça bu ateş sönmez Hayber diyor. O yeminini yapmış bir kere. Bunlara nasıl Müslüman fırsat verebilir? Hocalarım var, yanlışsa susturtun, değerli hocam burada. Nuh hocamız vesaire. Allah niçin ereyte dedi demedi de elemtere dedi? Niçin? Neden mazi getirmedi de muzari getirdi? Elem tere keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Yerine ereyte de diyebilirdi. Ereyte deseydi fil vakası geçmişte olmuş bir olay olarak kalacaktı. Elem tere dedi, muzari dedi, geniş zaman dedi ki kıyamete kadar Ebrehelerin Kabe'yi yıkma planlarının devam ettiğini gösteriyor. Onu koruyacağız. Türkiye bunu koruyacak. 700 sene korudular. En son 1983 hacında o kalede, Mekke'deki kalede askerlik yapan dedemle tanıştım. Arkasını Kabe'ye dönmüş, Osmanlı Kalesi'ne doğru yıkıyor. İngilizlerin talimatıyla yıkıldı Osmanlı Kalesi. Osmanlı Kalesi'ne doğru dua ediyor. Bizim Berlin'den gelen genç hacı dedeye, dede tövbe de, orası kale, Kabe'ye dön, Kabe'ye, Kabe arkada. Yavrum ben yaşlıyım ama aklım başımda. Kabe'nin orada olduğunu biliyorum ama benim oraya döndüğümü, neden döndüğümü sen bilmiyorsun. Ben İngilizler bu Kabe'yi yıkmaya geldiğinde 7 sene bu kalede askerlik yaptım.
Allah'ıma yalvarıyorum ya Rabbi. O geceler ebabil kuşu olayım, şehit et beni, yalvardım sana. Kabe'yi korumada duamı kabul etmedin. Yaşlı kulun olarak son defa yalvarıyorum. Tek bir isteğim var. Beni kabrimden haşrederken ayağımdaki İngiliz kurşunlu vücudumla haşret ki Kabe'yi koruyan bir halimle huzuruna geleyim. Bu anlayışla biz o beldeleri koruduk. Şimdi bunları yıkmak istiyorlar. Bir fırsat verin bakayım. Önce Irak'ı, Afganistan'ı karıştırdılar. Pakistan'ı karıştırdılar. Şimdi sıra Türkiye'ye geldi. Türkiye'nin şehirleri aynen Bağdat'a döndürülecek. Rahat edemeyeceksiniz bu yolu açarsak, Allah korusun. En kötü iktidar iktidarsızlıktan iyidir. Aklımızı başımıza alacağız. 6 ay evvel Medine Mekke'den Türkiye'ye uçuyorum. Salona Alevi kardeşlerim girdi, Caferiler. Onlar da Basra'ya uçuyorlar. Kendilerine bir soru sordum Irak'tan gelen, Irak'a gideceklere. Yahu Saddam yıkıldı, sevindik. Siz de sevindiniz. Saddam'dan kurtuldunuz. Bayram ettiniz. Amerika ile ittifak edip Saddam'ı yıktınız. Biz de hürriyetinize kavuştunuz diye sevindik. Peki Saddam hakkındaki geldiğiniz nokta nedir? Ne diyorsunuz şimdi Saddam'a? O yaşlı teyze şuradan gözyaşını akıttı, ellerini kaldırdı. Oğlum dedi, Allah keşke zalim Saddam yerine beni öldürseydi de o zalim hala iktidarda olsaydı. Neden? Şimdi onun zamanında namus emniyetimiz vardı, cumaya gitme emniyetimiz, pazarda dolaşma hürriyetimiz vardı. Şimdi hayat yok, namus yok, her şey. 1986'da 5 otobüsle Köln'den hacca gittik, Bağdat'tan, Şam'dan döndük. Ne kadar huzur vardı. Bağdat'a uğradım. O Fırat Nehri kenarında bir villa 2 milyon dolara alıcı buluyor. 10 milyona, 5 milyona satılıyor. Şimdi paranız varsa Konyalılar gidin, Irak'taki o villalar 10 bin liraya satılıyor. Hani mallar, hani villalar bizimdi? Bir devletin istikrarı bozulunca orada servetiniz, paranız, canınız hiçbir değeri olmaz. Türkiye ayağa kaldırılması lazım. Buradan müsaadenizle bu iktidarı arkadan vurmak isteyenleri uyarmak istiyorum. Şeyh Şamil'e aynısını yaptı cemaatler. Şeyh Şamil'i destekleseydiler bugün Rusya denen bir devlet yok idi. Rus çarı Şeyh Şamil'i getirdi. 20 sene kan kusturmuş. Şu CHP'nin Osmanlı'ya yaptığına bakın, bir de Rusların düşmanına yaptığına bak. Şeyh Şamil 90 yaşında, ellerinde kelepçe. Cemaat arkadan vurdu. Biz içeriden yıkıldı Şeyh Şamil. O kadar cesur bir kahramandı ki kan kustudu Ruslara ama esir oldu.
Dedi ki çözün ellerini Rus İmparatoru. O benim düşmanım ama misafirim. Sana saray yaptım, sarayda kalacağım diyor Rus çarı. Şeyh Şamil diyor ki yaşlandım, ne olur. Senden bir esirin olarak istirhamım var. Ben dağlarda yoruldum. Allah Resulüne çok aşığım. Hazreti Muhammed'imi özledim ben. Beni Cidde'ye, beni Medine'ye gönderir misin? Bir CHP'nin Avrupa'ya sürdüğü Osmanlı ailesine yaptığına bak. Bir de Rus çarının Şeyh Şamil düşmanına yaptığına bak. Rus çarı kendi özel gemisi VIP ile, kendi gemisiyle Şeyh Şamil'i Cidde'ye gönderdi, limana. Oradan Kabe'ye geldi. Kabe'nin tavanına iki kişi çıkmıştır 14 asırdır. Biri Bilal-i Habeşi Hazretleri'dir, öbürü de Şeyh Şamil'dir. Arap Müslümanlar bu kahramanı göremeyiz diye tavana çıkardılar Kabe'nin. Oradan gitti, Medine'de yaşadı. Medine'de vefat etti Şeyh Şamil. Cenneti Cennetül Baki'dedir. Ne zulümler, ne zulümler. Şimdi cemaat aynısını bugün ülkemize yapıyor. Bir satranç savaşı var, anla. Vatikan'la Türkiye arasında bir satranç savaşı var. Satrançta şahçı gitti mi mat olur. Bu satrançın şahı Tayyip Erdoğan'dır şimdi. O yok edilmek isteniyor. O yok edilmek isteniyor. O giderse Türkiye mat olacak. Bunu biliyorlar. Neden Avrupa'da terör yok? Neden Amerika'da terör yok? Neden ihtilal yok, terör yok Amerika'da, Avrupa'da? Çünkü o ülkelerde başka ülke adına çalışan, o ülkeyi, kendi ülkesini tahrip edecek hain örgütler yok. Onun için. Onun için orada terör yok. İstemeyiz. Köprü istemeyiz. Boğaz Köprüsü. Merkel de istemiyor, sen de istemiyorsun. Kanal İstanbul istemeyiz. Şu CHP'ye nasıl oy verecek bu millet? Kanal İstanbul'u mahkemeye veriyor. Yalova'daki köprüyü mahkemeye veriyor. Hızlı tren mahkemeye veriliyor. Bunlar gelince nasıl hizmet edecekler bu ülkeye? Kim bunları istemiyor? Bütün dünya Haçlı orduları istemiyor. Allah'ın izniyle biz istiyoruz. Avrupa'nın istemediğini biz istiyoruz. Türkiye'yi ayağa kaldıracağız. Yalnız cemaatin Amerika'daki zatı dinledim geçen. YouTube'a girdim. Siz de o konuşmayı dinleyin. Soruyorlar o Amerika'daki zata 1999 Ecevit bu kadar zulümler yaptı. Masalar atıldı, kasalar atıldı, İmam Hatip yasaklandı, başörtüler yasaklandı. Erzurumlu kız 13 yaşında başörtüsü yüzünden joplandı. Bursa'da kaçarken kamyonun altına girdi, ayağı koptu. Ordudan namaz kılanlar atıldı. Şu bu faiz taban buldu, tavan buldu. Cevaba bak. Amerika'daki hocanın, Amerika'daki zatın cevabına efendim diyor. Devletin içtihadıdır. Devlet içtihadında isabet ederse iki sevap, Hata ederse bir sevap. İslam'a savaş açan zalimlere zulmüne sevap yazıyorsunuz da bu zulmü kaldıran Tayyip Erdoğan kardeşine ne zaman kardeşimize sevap yazacaksınız? Ne zaman? Zulme sevap yazıyorsun. Zulmü kaldırana ne zaman sevap yazacaksın? Zaten sevap yazma hakkın ne senin var ne benim. O papazlık mesleğinde sevap yazmak, günah yazmak. Kimse dershanelerine güvenmesin. Kimse hayrına güvenmesin. O tabandaki saf, fedakar fedailer beni kardeşlerim, onlar aldatılıyor. Onlar ayrı dünyaların insanı. Okulları camiye, okulları, dershaneleri okullara çeviren AK Partisi'ne savaş açıyorsunuz da camileri ahıra çeviren CHP'nin yanında işiniz ne? Bebek katillerinin yanında işiniz ne? Allah, Allah yoktur diyen kitabında Allah yoktur, din afyondur diye yazan Apo katilinin yanında işiniz ne? İşiniz ne? Aklınızı başınıza alın. Amellerinizi Allah iptal eder. Sahabeye torpili yok. فَأَحْبَتَ أَعْمَالُكُمْ وَاَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ. Aklınızı kullanmazsanız Mekke'den Medine'ye göç etmenize bakmam. Bedir'de, Uhud'da almanıza bakmam. Vallahi hepinizin amellerinizi iptal ederim diyor Allah. Sahabeye ihtar etmiş, biz kimiz ki? Aklımızı başımıza alacağız. Cemaat beni dinle, Orhan Sultan yolundan vazgeç. Bütün sadece birine demiyorum, o yolda olan herkese. Orhan Sultan kim hocam? Orhan Sultan Fatih'in öz amcasıdır. Şanssız amca. Yeğeni Fatih Muhammed Han'ı kıskandı. Dedi ki bu Fatih yenilirse yeğenim ben Edirne'ye padişah olurum. 2000 Müslüman askerle Bizans'ın safına katıldı. Bizans'ın ordusuna katıldı, Fatih'le savaştı. Fatih Sultan Muhammed'le savaştı. Ve sonunda Fatih galip gelince amcasını ve 2000 askeri vatana ve dine ihanetten idam etti. Ah şanssız amca! Peygamber Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin ne güzel asker dediği askerden olacağına gitti Bizans'ın içinde Bizanslı askerlerle beraber cehenneme boyladı. Aklımızı başımıza alacağız. Namazı bu ülkede yasaklamak isteyenlere fırsat vermeyeceğiz. Namaz ne? Neden Türkçe konuşmuyorsun çocuklara? Namaz Farsça bir kelime. Türkçesini bilseler Konya'daki kahvelerdeki gençler namaz kuyruğuna girer.
Namaz Farsça bura İran değil. Namazın biri dört tane manası var salat kelimesinin. Birinci manası saygı ve saygı duruşu demek. Kurban olayım Allah'a, beni hayvan yaratmadı, akılsız deli etmedi, Müslüman eyledi. Bunca sonsuz nimetleri verdi. Allah'a saygı göstermeyeceğiz de kime saygı göstereceğiz? Namazı olmayanın Allah'a saygısı yoktur. Allah'tan başka kimseye saygı duruşunda bulunulamaz. Saygı duruşudur namaz. Rükû olmasa o eğilir miydi başlar diyor Mehmet Akif. Hele secde anı gençler ne müthiş saygı duruşu. Bir kahve verene teşekkür ediyoruz da bizi mümin eden, insan eden Allah'a nasıl namazı terk ederiz? Namazın ikinci manası Arapça değer veren demek. Salat kelimesi. İnne salate tenha anil İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekler peygamberine salat getirir haşa. Allah niçin peygamberine salat getirsin? Manasını bilmezsek şaşırırız. Allah ve melekler peygamberine önem veriyor. Oradaki işte yusel önem manasında. Önem veriyor. Değer veriyor. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Hocalarım bunu lütfen hutbede anlatın. Bunu deyince böyle elimizi buraya koyuyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sadece o değil. O bir emir, o bir emir. Ey müminler, ey vali, ey milli eğitim müdürü, ey anne babalar, ey okul müdürleri, ey öğretmenler, ey Cumhurbaşkanı, ey Milli Eğitim Bakanı, ben ve melekler Muhammed Mustafa'ma nasıl önem veriyorsam, siz de okullarınızda, kışlanızda, ticaretinizde, yuvanızda lider olarak Muhammed'i tanıyacaksınız. Muhammed'e önem vereceksiniz. Bu bir talimat, bu bir emri ilahidir. Bu bir farzdır. Amin. Onlar emirdir, emir veriyor. Ya, siz de ona aynı değeri vereceksiniz. İşte namaz bu mana.